Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, ölmüş olan işte Allah-u Teala'nın sevgili kullarından birini, İstanbul'da çok mesela, bunlardan herhangi birinin kabrini, türbesini ziyaret etmek ve onu vesile ederek dua etmek, yardım istemek, Allah-u Teala'dan bir şey istemek, dinimiz açısından uygun bir davranış mıdır? Uygun değil, böyle bir şey yok diyenler de var da onun için soruyorum.
Şimdi Mustafa Bey, öncelikle e, şurasını iyi bilmek gerekir. İnsan ölürken ruhunun ölmediğini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler açıkça bildiriyor. E, ve ruh da zaten insan ruh demektir. Akıl, şuur, hafıza onunla beraber gidiyor. Bu beden ruhun dünyadayken ikamet ettiği yeri, evidir. Yani gözün görmesi, kulağın işitmesi, ellerin hareket etmesi, ayaklarının hareket etmesi. Hatta kitaplarında anlatılırken buyuruyor ki ruh bu bedendeyken yüzde yüz bu bedene bağlılığı var. Onun için bunları hareket ettiriyor. Öldüğü zaman bu bağlılık yüzde elliye iniyor buyuruyor. Yüzde elliye iniyor. Bu bir.
Evet.
İkincisi, Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime var. Onlar için ölü demeyiniz. Kim için? Allah-u Teala'nın evliya kulları için, şehitler için, ölüler demeyiniz buyuruyor. Ayet-i kerimede açıkça bildiriliyor. E şimdi Allah-u Teala sevgili kulları için Allah-u Teala böyle buyuruyor. Şehitler için böyle buyuruyor. Her peygamber de aynı şekilde mutlaka Cenab-ı Hak kendisine şehitlik nasip etmiştir. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki e, Miraca çıkarken Musa Aleyhisselam'ı namaz kılarken gördüm buyuruyor. Namaz bedenle kılınır. Ruhla değil, belli hareketler yapılması lazım. Ve İslam alimleri anlatırken buyuruyorlar ki peygamberler ve evli, evliya, e, peygamberler vefatından sonra, hatta o peygamberlerin varisi olan yüksek derecedeki evliya-i kiram içinde e, bu geçerlidir buyuruyorlar. Yani e, peygamberler vefatından sonra onların bedenleri melekleri gibi görünmez hale gelir. Ama bedenen yapıyor onları. Allah-u Teala Miraç gecesi Peygamber Efendimiz'e de gösteriliyor. Peki o zaman ölüm nedir? Ölüm bir halden öbür hale geçmek demektir. Ya da bir odadan öbür odaya geçmek demektir. Bir odadan öbür odaya geçmek demektir. Dolayısıyla e, Peygamberler Aleyhisselatü Vesselam diridirler e, ve onların varisi durumunda olan e, alim, evliya, onlar da şehitler de aynı şeyde varis olarak Peygamber Efendimiz yolunda bulunmaları, peygamberlerin yolunda bulunmaları sebebiyle bunlar da öyledirler. Yani haberdar oluyorlar mı? Haberdar oluyorlar. Şimdi gelelim bunlardan yardım istemeye. Bu konuda e, Abdülaziz Dehlevi Hazretleri var. Fatiha suresinin tefsirinde anlatırken buyuruyor ki, hani Fatiha-i Şerif'te Estağfirullah, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak ona ibadet ederiz, ancak ondan yardım isteriz. Açık net bildiriliyor. Onu Allah, orayı tefsir ederken, açıklarken buyuruyor ki Abdülaziz Dehlevi Hazretleri, birisinden yardım istenirken yalnız ona güvenilirse, onun Allah-u Teala'nın yardımına mazhar olduğu düşünülmezse haramdır.
Eğer yalnız Allah-u Teala'ya güvenip o kulun Allah-u Teala'nın yardımına mazhar olduğu, Allah-u Teala'nın her şeyi sebebiyle yarattığı, o kulun da bir sebep olduğu düşünülürse caiz olur. Peygamberler ve evliya da böyle düşünerek başkasından yardım istemişlerdir. Böyle düşünerek birisinden yardım istemek Allah-u Teala'dan istemek olur buyuruyor. Ehl-i sünnet alimlerin hepsi böyle bildirmiştir bunu. Hepsi böyle bildirmiştir. Şimdi itikadı bozuk olanlar diyor ki ölüden bir şey istenmez. Diriden de istenmez arkadaş. Dirinin yaptığını da Allah-u Teala veriyor. Topraktan bir şey istenir mi? Hocam toprağa ekiyoruz ya. Kim veriyor? Toprak o nebatatın meydana gelmesi için sebeptir. Bulut yağmur için sebeptir. Doktora gidiyorsun. Doktor iyi etti. Doktor iyi etmedi. Allah-u Teala doktoru sebep yarattı. Hastalıkları araştırmak, teşhis etmek ve o hastalığa uygun ilaç vermek için ezelde de onun rızkını o kanaldan göndermeyi Allah-u Teala ezelde takdir etmiştir. Dolayısıyla doktor herkesi iyi etseydi bugün mesela kanserden kırılıyor herkes.
Her doktora giden iyi olurdu.
Ve aynı doktora gidenin hepsi yüzde yüz iyi olması lazımdı. Mesela siz diyorsunuz ki aa işte abi gittim falan doktor çok iyi ya sen de varsa sen de mi git falan. Ben gidiyorum ya beş para etmez bir şey adam verdi şimdi. Adam beş para etmez değil. Yanlış söylüyoruz orada da. Allah Teala o doktor vasıtasıyla bana şifa göndermiyor. Ha, sana verdiği ilaçta şifa yarattı. Sen onu doktordan biliyorsun. Doktor sebeptir. Yine Allah Teala verdi onu. Dolayısıyla Cenab-ı Hak peygamberleri, peygamberlerin varisi olan bu alimleri ve evliyayı bazı işlerini yaratmada onları sebep kılmıştır. Hadise bundan ibaret. Yoksa o yapmıyor onu. Hatta çok böyle açık net bir misal vermiş İslam alimleri. Olan bir hadise çünkü. İslam alimlerinin ve evliya-i kiram büyüklerinden olan Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri. Talebeleri işte e, şey e, memleketlerine gidecekler. Ama e, o zaman şimdiki gibi değil. Yollar tekin değil. Eşkıya da çevirebiliyor. E, bu mübarek zat talebelerini tembih ediyor. Yavrum buyuruyor, eğer yolda böyle bir şeye rastlarsanız beni hatırlayın buyuruyor. E şimdi her asırda olduğu gibi bizim böyle saf salak talebeler de var. İdraki yüksek olan talebeler de var. Gerçekten de e, bunlar işte bir kervanla giderken bir eşkıya çeviriyor falan. Herkes işte ya Rabbi imdadımıza yetiş, ya Resulallah imdadımıza yetiş falan. Ha, bir tanesinin hatırına geliyor ya hocam böyle dedi. Hocam imdat diyor. Eşkıya bir tek o hocam diyen yani Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri'nin ismini zikreden hariç öbürlerinin hepsini soymuş, soğana çevirmiş, don gömlek kalmış. Gidecek de halleri kalmadığı için geri dönmüşler. Ama bakmışlar demişler ya sen ne, nasıl dua ettin? E demiş hocamın dediği hatırıma geldi. Hocam dedim bana, beni görmediler. Bana dokunmadılar. Allah Allah diye biz Allah-u Teala'yı yardıma çağırdık. Peygamber Efendimiz'e şefaat dedik. Ama bizler soydular, soğana çevirdiler. Don gömlek kaldık. Gidelim bunu bir soralım. Geliyorlar diyorlar ki efendim <clears throat> biz Allah-u Teala'dan istedik. Ama soyulduk, soğana çevrildik. Bu diyor sizden talep etmiş. Biz diyorlar anlamadık bunu. Bunun üzerine Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri buyuruyor ki yavrum buyuruyor ben bir şey yapmadım. Bu arkadaşınıza yardım eden Allah-u Teala. Sizin ağzınız Allah-u Teala'yı çağırmaya müsait değil. Bağlantı kuramıyorsunuz.
Bu arkadaşınız benim ismimi söyleyince Allah-u Teala haberdar etti. Ben oturdum, dua ettim. Dua ettim. Ve Allah-u Teala korudu onu. Ben değil. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı silsile de, sebepler devreye girdi. Siz kendi kafanıza göre bir yol takip ettiniz, irtibat kuramadınız. Kuramadığınız için de, bağlantı kuramadığınız için de başınıza bu hal geldi. Ama e, burayla bağlantı kurulurdu, kuramadığınız için bu hal oldu. Yani şimdi mesela diyelim ki verici koymadı. Veyahut da e, ne bileyim e, tamam verici koymadı, alıcı yok, verici yok. E, ben girdim evde odada radyo yayını yapıyorum. Ne vericim var? Tabii alıcılar da aynı şekilde frekansımı da bilmiyor falan. Yani ben o yayını uyduyla falan dağıtmıyorum. Diyorum ki ben her gün böyle radyo yayını yapıyorum. yirmi dört saat.
Herkes dinliyor. <laughs> Sen, sen ne diyorsun?
Herkes tabii benden başka kimse dinlemiyor, ayrı mesele. Kimse benimle irtibat kurmuyor ki. Önce e, verici, alıcı hepsi olması lazım. Bu şartlar, bu zeminler olması lazım. Allah-u Teala peygamberleri ve aynı şekilde onların varisi olan alim ve evliyayı, alim ve evliyayı insanların Allah-u Teala ile bağlantı kurabilmesi için Cenab-ı Hak onları e, birer sebep kılmıştır. Hadise bundan mı ibaret? Elbette. Mesela Abdülhakim Siyalkuti Hazretleri Zadul e, Lebib kitabında Abdülhak Dehlevi'nin Eşiatül Lemat kitabından alarak buyuruyor ki çok kimse kabir ehlinden istifade edildiğine inanmıyor. Kabir ziyareti ölüleri okumak, onlara dua etmek için yapılır diyorlar. Tasavvuf büyükleri, fıkıh alimlerinden çoğu ise kabirdekilerden yardım görüldüğünü bildirdiler. Keşf sahibi olan evliya da bunu söz birliğiyle bildirdi. Hatta bunlardan çoğu ruhlardan feyz alarak olgunlaştıklarını haber verdiler. Oldu mu? Oldu tabii ki. Ee, mesela bir hadis-i şerifte geçiyor. Hısnül Hasin'de bildirilmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hayvanı kaçan kimse ey Allah'ın kulları bana yardım ediniz. Allah-u Teala da size merhamet eylesin desin. Şimdi bu hadis-i şerif naklederken buyuruyor ki yani neredesin biliyor musun? Dağdasın ya da ovadasın, çöldesin. Hayvan kaybolmuş, kimse de yok. Peki kime sesleniyorsun?
Ey Allah'ın kulları kim?
Kim? Eshab-ı kiram soruyorlar ya Resulallah kime? Allah-u Teala sizin görmediğiniz kulları var buyuruyorlar. Sizin görmediğiniz kullar var. Yani ruhlar yardım eder bile elbette. Ee, ve yine e, bir hadis-i şerifte geçiyor. Bir şeyden zarar gören abdest alıp iki, iki rekat namaz kılsın. Sonra ya Rabbi senden istiyorum. Senin alemlere rahmet olan peygamberin Muhammed Aleyhisselam'ı vesile kılarak sana yalvarıyorum. Ya Muhammed dileğimi kabul etmesi için Rabbime seni vesile ediyorum. Ya Rabbi onu bana şefaatçi edesin diye dua etsin buyuruyor. Yani Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü açıkça buyuruyor.
Evet.
Hala bunu inkar etmenin bir alemi yok ki.
Ha bir söz vardır. Men lem yazük la yedri, tatmayan bilmez. İnkar ediyor, inkar eden de mahrum kalır tabii ki. Mesela Kur'an-ı Kerim'de vesile arayınız ayet-i kerimesi var. Allah-u Teala'dan feyiz alabilmek için büyük alimler, peygamberler ve sonra alimler, onlar birer vesile midir? Elbette, e, elbette aynı şekilde vesiledir. Hatta bakın bir hadis-i şerifte de korkulu olan yerde üç kere ey Allah'ın kulları bana yardım ediniz demeli. Hadis-i şerif bu. Demeli. Bu ve benzeri şekilde hadis-i şerifler de var. Ve e, kitaplarda anlatılan e, çok enteresan hadiseler de aynı şekilde olmuş mu? Evet. Çok hadiseler de aynı şekilde görülmüş ve olmuştur. Dolayısıyla e, Cenab-ı Hak peygamberleri, ondan sonra o peygamberlerin varisi olan Eshab-ı Kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in ve bu din büyükleri e, birer vesiledir, vasıtadır. Mesela İstanbul'da Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu teala anh Hazretleri, ondan sonra Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, Mehmet Emin Tokadi Hazretleri, Abdülfettah Akri Hazretleri, bunlar Allah-u Teala'nın sevgili kullarıdır. Dolayısıyla bunların kabirleri ziyaret edilir. Ya Rabbi buradaki zatın hatırı ve hürmetine diye dua edilir. Ve duanın da kabul olduğu çok görülmüştür. E, adam ben diyor ki ben isterim falan. Ha, bugüne kadar da ediyor da eline de bir şey geçmiyor. İnkar eden mahrum kalır. Bu caiz midir? Caizdir efendim. Ölüden değildir o yardım. Yine Allah-u Teala'dandır.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler aktardı. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız ve bir başka önemli konuyu soracağız. Şimdilik